Bunlar o aldıklarımdan.
Evet evet. Onlar güle güle kullan.
Şeyden aldıklarımız.
İlk defa giyiyor.
Nereden almıştık?
Şeyden, internetten aldıklarımız da şey, e, hava bozuktu ya giyememişti, şimdi giyiyor.
İnternetten mi?
Evet, internetten almadık bunları.
Hayır abicim. Normal mağazadan aldık ya.
Bilmiyorum, sen getirdin onları. Hadi çocuklar gidiyoruz.
Efe. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım. Kapat kapıyı. Kapattım ben. Günaydın. Uyanabildin mi?
Hı hı.
Hı? Hadi geç bakalım. Hava aydınlanıyor.
Yardım etsene.
Edeyim. Hadi atla arabaya. Günaydın. Ben çocukları bıraktım. Eski evin oraya doğru gidiyorum. Bir Didem'e uğrayacağım belki sonra. Ee, birkaç işim var, onları halledeceğim. Benim ev doktorum falan hala burada, aldıramadım. Oralarda birkaç işim var. Bu arada spora gidecektim sabah ama hiç henüz değil yani. Kesinlikle değil. Zaten bayağı yazan da olmuş. Ee, herhalde üç ay falan spor yapılmıyormuş koronadan sonra ama üç ay dayanabileceğimi zannetmiyorum ama bugün değil. O gün bugün değil. Hala e, şuram ağrıyor yani. Hiç kendimi yormaya gerek yok yani. Ee, bir hafta daha takılayım dedim. Ondan sonra şu iyice geçsin şu hırıltı göğsümdeki. Ondan sonra devam ederim. Dediğim gibi Didem'e falan gideceğim. O da evi yaptırıyormuş. Komple yıkmış. Hem bir bakayım nasıl oluyor falan <laughs> merak ettim. Ondan sonra çocuklar falan yani günün devamında. Görüşürüz tekrar.
Tarçın'ı çıkardım. Tarçın bak arkadaşın ağaçta kalmış. Bu yazık ağaçta kalmış bu siyah kedi. Pişt. İnemiyor musun sen oradan? İnemiyor musun? Miyav miyav bana bağırıyor. Hadi inersin inersin. Hadi. İner herhalde kendi. Az sonra bakarım, inemezse artık ararım bir yerleri. İnemiyor, ne diyorsun bu duruma? Kalmış orada deli. <laughs> Gidiyorum ben. İnecek mi kendin? Hadi. Aferin.
<laughs> İnemezse çağırırım hayvan ambulansını. Az sonra tekrar bakarım. Buraya, buraya yapma gel. Milletin bahçesine yapma. Didem'e gittim. Onun da evi darma duman. Tadilat var evde. <laughs> Baya kötüydü. Bir kahve içtik çıktım hemen. Zaten ustalar geldi. Ondan sonra arkadaşıma gittim. O da hastaymış. Ben iyileştim, o hastalandı. Bir türlü görüşemedik. Bir şeye ihtiyacı var mı falan diye sordum. Oradan çıktım. Şu orada yakınlarda bir tane outlet vardı. Bir kere daha gitmiştim hatırlarsınız. Oraya uğradım. Birkaç bir şey almak istiyordum. Dolapların içine koku, naftalin gibi şeyler falan aldım böyle. Gösteririm zaten. Yavaş yavaş çocuklara giderim az sonra. Enerjim olsa da biraz evi toparlasam, silsem, süpürsem. Yani üst katı ne çalışıyor? Silmiştim de bir süpüreyim yine. Çocuklar bir şeyler yemişler, dökmüşler odalarına. Ee, dün de jaluziyi sildim. Bayağı kötü olmuş. Ya bir hafta temizlik yapmayınca ev nasıl batabiliyor hemen? Ben bir şey anlamıyorum yani. O jaluziyi bir iyice böyle sileyim, üstten aldım. Onu yapacağım. Alt katı bir silmek istiyorum. Üst katı da süpürmek istiyorum. Üst katı silmiştim. E, alta inemiyordum ya hastayken. Yani iyileşmiştim ama hala pozitiftim. O yüzden aşağı inmiyordum. Üstü yaptım ama alt kaldı. O yüzden bir aşağıyı silmek istiyorum. Çam ağacı kurmuşlar. Her yer sim yerler falan. Onları süpürmek istiyorum. Gözüme batıp duruyor. Neyse yemeğimiz var. Bugün yemek yapmayacağım. Onlarla uğraşayım artık.
İnternetten bir tane ayakkabı aldım. Ama ve lakin e, gelmedi. Yani bir Aralık yazıyordu en son teslim tarihi. Gelmedi. Neredeyse hani artık geri, para geri talebi edecektim. altı Aralık'a uzatmışlar. Ne oluyor bu paketçilere bilmiyorum. Bir de eve de getirmeyecekler. Hani Afvalpunt var alma noktası. Oraya gelecekti. Orayı da aradım. Daha gelen giden yok. Zaten benim tarihi de uzatmışlar. Umarım gelir yani. Birkaç gün kaldı. Ee, ilk defa yaptım yani. Normalde hiç mağazada hani giymeden denemeden almam böyle şeyleri. Ama onu daha önce zaten bakmıştım Bijenkorf'a gittiğimizde Amsterdam'a. Alayım dedim, internette indirime de girmişti. Gelmedi. Kış bitecek, ayakkabı gelmedi. Neyse bu ara çok üşüyorum. Bu Covid olduktan sonra bir türlü kendimi ısıtamadım. Levent'e söyledim, o komşusundan almış bir tane ayakkabı. Onu giyerim artık. Bu ayakkabılar normal botlar çok üşütüyor. Böyle içi tüylü bir şey istedim yani.
Ee, şu outlet'e gittim. Bir kere daha gitmiştim hatta hatırlarsanız. Geçen sefer Efe'ye aldığım kulaklık var ya, aynı marka aynısı. Onunki kırmızıydı. Burada üç doksan dokuzdu. Oradan sekiz doksan dokuz almıştım. Yani kazıklandık, iki tane alırdık. Bir tane Poyraz'ı aldım öyle olunca. Mutfak e, bezi aldım. bir euroydu. Orası bayağı uygun bir yer. Şöyle temizlik mendili aldım. elli sentti. Çocuklar şu rulo katlardan seviyorlar. Türkiye'nin rulo katına benziyor. Ondan aldım. Geçen sefer de almıştım. Ee, Robijn'in dolap içi. Aslında şunlar için gittim. Bunlar her yerde olmuyor. Ee, bu, bu Robijn'inki çok güzel kokuyor. Dolap içi kokularından aldım. Başka ne almışım?
Şey gördüm orada, kuru ım, hurma ama hiç güzel değilmiş. Bir iki tane yedim. Bir de bir iki makyaj şeyi indirimdeydi. Onu aldım. Şu aslında e, far ama şey highlighter gibi böyle göz pınarlarınıza falan sürerseniz iyi olur. Bu da onun muadili gibi bir şey. Güzel far. Böyle hemen sür, bir rimel çık. Pembe bir e, Allah'a ihtiyacım vardı. Biliyorum çok pembe ama az sürersem herhalde sıkıntı olmaz. Rengi çok hoşuma gitti böyle tam kış. Şu da French yapmak için kalem. Bunu çok merak ediyorum. Bir kere görmüştüm ben bundan. Türkiye'de almamıştım. Gratis'te görmüştüm. Şimdi orada görünce hadi dedim alayım çünkü bir euroydu zaten, indirimdeydi. Öyle bu kadar.
Ödeyeceğim.
Bu maviymiş bu renk. Ben <laughs> beyaz diye aldım. Şansıma çok işe yaramaz bir şey çıktı yani. Sınıfta kaldım. Poyraz'ın canı yumurta çekmiş. Soyuyor musun kendin?
Hı?
Soyabiliyor musun?
Hı hı.
Ekmekle kızartıyorum. Tamam. Hı. Diye güzelce. Acayip üşüyorum. Yine böyle geldiler. Ara ara böyle koronadan sonra bir kötüleşiyorum. Burnum tıkanıyor. Başım ağrımaya başlıyor. Şu anda yine <laughs> öyle bir şey oldu. Hemen kaza geçirdim üstüme. Yemek vardı ama yetmeyecek düşüncesiyle şöyle bir tencere sebze yemeği yaptım. Kıymalı, patatesli, böyle fasulye, bezelye falan karışık seviyorlar. Hani bütün sebzeler olsun içinde diye öyle bir şey yaptım. Ondan sonra okula gideceğim. Anlatacağım nedenini de. Aslında dün mail atmışlardı. Gördüm ben maili. Ee, çok dikkatli okumadım. O an araba kullanıyordum. Çocukları almaya gittiğimde e, öğretmen, daha doğrusu okulun müdürü rica etti. E, ayın on dördünde bu durumu olmayan aileler için bir odalarını kapatacaklarmış. İçine işte kullanılmayan, müsait, hala iyi durumda mont, ayakkabı falan koyacaklar ve gelen her kişi, tabii bunlar belediye tarafından belirleniyor, beş tane ürün alabilecek çocuğuna ücretsiz. Yani bir mağaza düşünün ve ücretsiz beş tane ürün alabilecekler oradan. Her çocuk başına tabii ki bu. Hani bir önceki videolarda bana birkaç kişi yazmıştı. İşte Avrupa'da kimsenin bir şeye ihtiyacı yok. Kimse kimseye yardım etmez. Okul müdürü rica etti. Sende de bir şeyler varsa toplayabilirsen vesaire getirirsen çok seviniriz dedi. Şimdi ben birkaç bir şey topladım. Çocukların ayakkabıları vardı. İyi durumda ayakkabıları, işte montları, küçülenler. Zaten sürekli alınıyor onlara. Ee, birkaç tane kendimden koydum. Şurada ayakkabılar var. Burada mont. Böyle kalın pijama, kazak koydum.
Böyle üç paket götüreceğim şimdi. Hatta yardıma da ihtiyaçları varmış o gün. Gelenleri karşılamak için. Ee, yardım edebilir misin diye de sordu. Ee, muhtemelen ederim. Haber vereceğim dedim. Yine o tarihe bir bakayım, belki çocukların dişçisi falan var. Ee, Efe'nin e, kulak burun boğaza gitmesi lazım falan. Hangi tarihlerde olduğunu bilmediğim için net bir şey söyleyemedim. Şimdi ajandama bakacağım. Ona da haber vereceğim yardım edebilip edemeyeceğimi. Şimdi bunları arabanın arkasına koydum. Okula götüreceğim. Bu arada şunu aldım Tarçın'ı ikinci elden. Ee, uçak için. Bizimle gelecek bu sene Tarçın uçakla. Normalde elli euro. İkinci elden üç euroya aldım. Baktım vardı, aldım ben de. İnternetten bakmıştım, elli euroydu. Görünce de aldım yani. Bir tek kirli, birazcık temizlenmesi lazım. Bahçede yıkarım onu. Zaten bir kere kullanımlık bir şey. Ben bu arada uçak biletleriyle alakalı söyleyeceğim. Ee, bana birçok insan yollamış, hani abla yazın gidiyorsunuz ya, hani Türk Hava Yolları indirim yapmış falan. Ben şimdiden aldım biletimi. Sunny Travel'dan aldım. Her zaman oradan alıyorum. Ee, orada bir e, arkadaşımız var. O bize çok yardımcı oluyor. Yani indirimli fiyattan, Türk Hava Yolları'nın yaptığı indirimli fiyattan daha da uygun aldım. Ee, bir yüz euro falan daha da uyguna geldi, öyle söyleyeyim. Yani şimdiden aldık biletlerimizi. Çünkü biliyorum yılbaşından sonra biletler fırlayacak. Yani o indirimli hali bile çok yüksek baktık yani. Eğer ihtiyacınız varsa numarasını Instagram'dan verebilirim. Arkadaşımın size yardımcı olur abimiz. Bu arada bugün acayip soğuk. Yani değişik bir soğuk var. Kar geliyormuş gibi böyle kokusunu alabiliyorum yani. Poyraz yine önden önden gidiyor. Havuza getirdim onu. Efe evde babaannesiyle yemek yiyordu. <laughs> Geçen hafta gelemedik. Hastaydı çocuğum. Ben de hastaydım zaten. Halim yoktu hiç. Özlemiş herhalde. Çok mutlu. Havuza geldik ama erken gelmişiz değil mi? Poyraz'ın arkadaşları daha gelmedi. Öteki grup var burada. <laughs> Gözükmemeye çalışıyor.
Hmm.
Mayon var. Bir şey olmaz. Havuzda da gözüküyorsun.
Ha.
<laughs> Neyse hadi duş al da gir.
Hayır anne da.
on dakikan var ama ya. Gelir şimdi arkadaşlarım.
Ha.
Okey.
Hı hı.
Heyecanlı mısın? Geçen hafta gitmedin. Özlemiş misindir?
Bilmiyorum da anne bir şey söyleyeceğim.
Bence özlemişsindir. <laughs> Söyle.
Belki içerideler miydi?
Yok, daha saatimiz gelmedi.
Ha.
Öteki grup var, tamam. Günaydın. Hatta tünaydın. Saat on ikiye geliyor.
Poyraz'a kahvaltıyı verdim. Aa, Efe babasıyla çalışmaya gitti yardıma. Şimdi ben yemek hazırlıyorum, bir şeyler yapıyorum. Akşam onlar gelince biz date'e çıkacağız Levent'le. En son Ekim ayıydı çıktık galiba. Evlilik yıl dönümümüzdü. Ee, yine dedim yapalım. İki ay geçti üstünden. Babaanne evde çocuklarla takılacak. Biz de onunla birlikte dışarı çıkacağız. Aslında dünden sebze yemeği var. Pilav var ama Poyraz makarna diye tutturdu. Spagetti istiyormuş. Şimdi birazcık az bir şey yapayım, gönlü olsun. Perdeleri açalım. Öğlen oldu. <laughs> Aşağı inemedik bir türlü. Tatlı geldi. Tarçın orada. Baş, onu çıkartamadım bugün de bahçede dolaşsın diye bıraktım. Burada da çamaşırlarım. Makineyi boşalttım. Hiç çamaşırım yok. Hepsini yıkadım. Katladım. Onları dolaplara yerleştireceğim. Temiz. Dün temizlik yaptım. Yemeğim de var. Daha ne olsun? Şimdi bir şey söyleyeceğim. Saat daha dört ve hava kapkaranlık oldu. Ütü masam burada duruyor. <laughs> Şurada çamaşırları topladım. Onları yerleştirdim. Şunlar ütülenecekler ama e, aslında ütüleyecektim. Hiç vaktim kalmadı. Leventler yola çıkmışlar. Ben de üstümü falan giyineyim. Hazırlan çıkacağız dedi. E, vaktim kalmadı. Yani erken çıktılar bugün nedense. Saçma bir şey yapayım dedim. Böyle pek hoşuma gitmedi. Poyraz'ın sesi geliyor. Video oyunu oynuyor, bir şeyler oynuyor. Ee, düz siyah bir tane elbise giydim, böyle kazak elbise. Zara'nın kazak elbisesi boğazı. Ne giysem üşüyorum. Koronanın bana bıraktığı <laughs> yegane şeylerden biri üşümek. Bir türlü kendimi ısıtamadım yani. Ayağımı, kolumu, ya sırtım falan çok üşüyor. Bir o kaldı. Ee, sabah kalkınca baş ağrısı. Sanki her gün yeniden korona oluyormuş gibiyim. Her sabah başım ağrıyor, baş ağrısıyla kalkıyorum. Öyle de doğru geçiyor. Ve son olarak sırt ve göğüs ağrısı. Bunlar bende kaldı bildiğiniz. Umarım geçer. Bilmiyorum, e, korona olanlar varsa ne kadar sürüyor bu rahatsızlıklar. Gerçekten artık yani çok bunaldım. Önümüzdeki haftaya kadar geçmezse doktora gitmeyi planlıyorum tekrar. Neyse işte üstümü giydim. Böyle birkaç gözüme falan biraz makyaj yaptım. Ee, saçımı yapacağım şimdi. Şurada bir maşam vardı benim. Onu açtım. Şöyle bayağı eski bir maşa. on seneden fazladır kullanıyorum. Şöyle bir düzelteyim. Ondan sonra yemekleri falan ısıtırım çocuklara. Oradan da çıkarız artık, gelirler. Valla arkadaşlar kalın maşayla şöyle bir şeyler yaptım. Ee, çok da böyle uğraşılmış bir saç olmasını istemedim. Şu en kalın maşalar var ya. Onlarla beş dakikada bir şeyler yaptım şöyle. Zaten muhtemelen bere takılacak <laughs> kafama. Bozulacak çünkü üşüyeceğim ben. Ee, şöyle hani Yapılı işte yani. on dakika bile sürmedi. Ee, hemencik yaptım. Saçım kısa olunca daha çabuk oluyor yani. Yavaş yavaş hazırlanayım. Ben çıkıyorum artık.
Bu arada
Saçlarımın önlerini ben kestim. Uzamıştı. Yani onun için kuaföre gidemedim. Korona olduğum zaman da çok sıkılmıştım. Hani böyle kendimle uğraşmak istedim. Şu katlarını falan ben kestim. Ama saçımın dipleri geldi. Ee, Amsterdam'da eşimin arkadaşının eşi kuaförmüş. Ona gideceğim galiba. Bugün görüştük kendisiyle. Ee, önümüzdeki hafta içi bir randevu aldım ondan.
çok
Bu kasvetli oldum bilmiyorum ama dümdüz siyah giyinince dedim ki şu kazaya ceketi alayım üstüme. Olur mu acaba? Siyah atkım var. Yani elbisem şöyle dümdüz siyah. Altı saten. Üstü de örgü bir elbise. Şunu alacağım. Ayakkabı olarak da yine böyle çok renksiz oldum sanki.
sanırım
Şu çizmeleri giymeye karar verdim. Şöyle içleri kırmızı. İsterseniz böyle çeviriyorsunuz. Bershka'nın çizmesi. Önleri de metal. Gidiyoruz. Tamam mı? Abiyle uyursun. Uykun gelirse. Tamam mı? Film izleyin. Güzel anlaşın. Tamam mı aşkım? Hadi görüşürüz. Bay bay.
Gece ışığı soğuyorum ben.
<laughs> Hadi öpeyim seni bir kere. <laughs> Özleyeceğim seni. Gece ben gelirim yanına. Tamam mı? Hadi iyi geceler.
Okay.
Yes. Amsterdam'a geldik. Arabayı park ettik buraya. Şimdi her zaman gittiğimiz restorana gideceğiz.
Saat harbiden yedi buçuk euro.
Değil mi? Saati yedi buçuk euro. Yapacak bir şey yok. Hava çok soğuk ama yakın bir yere park ettik de <laughs> çok yürümeyeceğiz de. Şansa yer bulduk yani. Normalde pek yer bulunmuyor buralarda.
Niye yer bulduk?
Elektrikli araba diye.
Evet.
<laughs> Elektrikli olan yerlere genelde pek park edilmiyor.
Yok, yasak.
Çok fazla olmuyor. Zaten normal araba park edemiyor oraya, yasak.
O yüzden.
Şansa geçen sefer park ettiğimiz yer denk geldi. Boştu yine. Bugün boş ama geçen sefer geldiğimizde daha kalabalıktı.
Acaba soğuk mu?
Evet, buz gibi. O gün o gün çok güzeldi hava ama bugün gerçekten buz.
Kapalı mekanlar doludur. İnsanlar evinden çıkmaz. Şimdi
Çok fena ayaz var yani. O gün ne güzeldi. Rahat rahat gezdik.
ama bu mont çok iyi ya. Üşütmüyor beni.
Tabii tam Kerst zamanı olduğu için her yeri süslemişlerdir. Şimdi görüntü güzeldir he.
Tabii.
Pazar falan var mıdır? Ama dolaşılmaz, çok soğuk.
Açılmamıştır daha. Daha erken.
Kerst marketler falan oluyor ya.
Daha yirmi gün var. Bak oraya buz pateni falan kuruluyor. Bak bir şeyler yapmışlar ama.
Ha, yine var ufak tefek bir şeyler.
Var, buraya pazar kuruluyor.
Evet.
Üstü kapalı. Şey, buz pisti koyuyorlar.
Süslemeler çok güzel ama.
No, orada tek
<laughs> Mekana geldik. Çok üşüdük ama burası sıcak. Günaydın. Günaydın dediğime bakmayın. Öğlen olmuş. Biz bayağı uyumuşuz. Hava yine buz gibi. Kar yağacak diyorlar ama bilmiyorum. Ee, dün çok geç geldiğimiz için videoyu kapatmayı unutmuştum arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.